Selamlar millet, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte abi güzel bir haber geldi. Gerçekten ben de çok şaşırdım bu arada. Niye böyle bir haber geldi? Abi habere geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın kankalar. Haber şu ki güncelleme erkene alınmış. Yani nasıl derseniz normalde cuma gelecek olan bir güncelleme çarşambaya alınmış. Yani iki gün sonra güncelleme var. Bu gelen güncellemenin part ikisi gelecek. Yani öyle söylemişler. Hazırsanız ben şimdi size bir Rumble Studio'nun bir Twitter'ını göstereyim, X'ini göstereyim yani. Oradan zaten anlayacaksınız. Adamlar direkt duyuru geçmişler kanka. Çarşamba günü güncelleme geliyor diye. Yani anlamadım ne gelecek, ne olacak, part ikisi gelecek tamam ama ne gelecek falan. Bunun üzerine bir konuşalım kankalar. Ama ilk önce bir habere bir bakalım şimdi. Evet kankalar, haber burada gördüğünüz gibi. Abi Chicken Jockey diye paylaşmışlar. Yani on saat önce gelmiş bu arada haber. Ee, yeni kod gelmiş bu arada. Easter dört tane free mystery box geliyormuş. Şöyle ben size de çevireyim hatta sizin için. Sizle birlikte bakalım haber neymiş kankalar. Herkese mutlu Paskalyalar, güncelleme hakkında ne düşündüğünüzü bilmek isteriz yazmışlar. Yani yorum toplamaya çalışmışlar böylece. Ne gelsin ne olsun falan filan, nasıl oldu falan gibisinden. Bölüm iki bu çarşamba günü merakları yeni içeriye düşüyor yazmış. Kankalar çarşamba günü geliyor gerçekten. Abi niye böyle bir şey yaptılar hiçbir fikrim yok. İlk başta abi yeni güncelleme de gelmiş bu arada Easter. Bu arada şey Türkçe'ye çevirdiğime bakmayın. Arttaki şeylere bir bakalım neler gelmiş neler olmuş bir bakalım ne yazmışlar. Hızlıca bir kontrol edelim sizle birlikte kankalar. Ee, yorumları galiba çevirmiyor. Bug'lar fixlendi mi diyor. Fixlenmiş falan diyor. Bakalım önemli bir şey var mı? Ben ona bir bakayım. Onun dışında şey yapmaya gerek yok kankalar. Update is amazing chicken jockey. Chicken jockey. Kanka valla bilmiyorum ne gelecek hakkında bir konuşacağız şimdi zaten de. Şöyle bir bakayım yorumlara. Herkes çarşamba gününün olduğuna şaşırmış ama gerçekten harbiden şaşırmış millet. Niye? Yani ben de şaşırdım açıkçası çarşamba günü çünkü çok erken yani, anladın mı? Çok erken. beş günde güncelleme getirmek getirmeye çalışmışlar yani. Anlamadım. Yani eski güncelleme ile ilgili şeyler var. Sadece bu güncelleme Chicken Jockey şeyi vermişler. Onun dışında bir ipucu vermemişler. Ekstra da bir kod var. Evet kankalar, güncelleme gördüğünüz gibi Chicken Jockey hakkında sadece bir iş, yani Chicken Jockey ipucusu vermişler. Onun dışında herhangi bir şey vermemişler. Yani bana soracak olursanız ne gelecek hakkında, yani ne gelebilir sence diye soracak olursanız, bu arada yorumlarda da siz de fikrinizi belirtin ki böyle topluca bir konuşma döndürelim bakalım ne olacak. Bu arada Discord'umuza da gelin. Discord'da hep birlikte oyun oynuyoruz, konuşuyoruz. Yani birlikte takılıyoruz. V I P sunucumuz var açıklama kısmında. Orada oluyorum genelde sürekli. Zaten şu anda oradayım. O yüzden açıklamadaki linkten V I P sunucuya ve Discord sunucumuza gelin. Kankalar bana soracak olursanız ne gelecek şimdi?
Ne gelecek? Bence Mastery gelebilir. Yani şu üçünden biri. Şu gelir mi hiçbir fikrim yok. Buna gelmez büyük ihtimal ama şu ikisinden birine gelecek gibi duruyor. Yeni shop gelebilir bu arada. Haberiniz olsun. Yeni shop olabilir. Yeni shop olabilir. Ee, ekstra olarak yeni ada gelir mi bir bilgim yok ama şu arkadaki Part ikinin şeyi zaten gelecek her türlü, onu biliyorsunuz. Şurada arkada coming soon yazıyordu. Burası kesinlikle gelecek kanka. Onun kaçarı yok yani. Part iki olarak burası kesinlikle gelecek. Ama büyük ihtimal oraya yeni shop mu, yeni yumurta mı? Büyük ihtimal bir tane yumurta gelebilir. Bir tane ekstra olarak. Yani genelde çünkü güncellemede üç tane yumurta getiriyor Rumble Studio. Bence arkaya üçüncü yumurta gelecek gibi duruyor. Dediğim gibi ekstra olarak da bir tane shop veya yani farklı bir tarzda bir şey gelebilir gibi düşünüyorum. En azından farklı bir tarz bir şey geleceğini düşünüyorum ben açıkçası. Bu arada ben hala şuradaki adanın hala kaldırılmamasına gerçekten şaşırıyorum. Büyük ihtimal onu kaldırılmama sebebi güncelleme ile ilgili bir şey olması diye düşünüyorum. Çünkü oradaki adanın kanka orada kalması imkansız. Bütün bug'ları fixliyorlar. Yanlışlıkla bile olsa illa söyleyen bir kişi olmuştur yani onlara. İlla ki gözüne çarpmıştır o ada, yani söyleyen kişinin. Kanka o yüzden bunun kaldırılmama sebebi bence yeni bir güncelleme bununla ilgili gelecek gibi geliyor. Çünkü yani dediğim gibi o ada orada imkanı yok, durmazdı normalde. Şöyle göstereyim zaten size de kanka. Gerçekten niye kaldırmadılar hiçbir fikrim yok. Şöyle bir bakalım tekrardan yeni bir şey var mı üstünde. Belki yeni bir şey eklemişlerdir falan diye. Yok kanka, üstünde hiçbir şey yok. Yani yeni bir şey gelmemiş. Ama bilmiyorum ben, çünkü kaldırırlar diye düşünüyorum. Büyük ihtimal onunla ilgili olacaktır kanka güncelleme. Onun dışında vallahi ne gelecek hiçbir fikrim yok gerçekten. Ben de sadece bu arada bunda söylediğim her şey benim tahminim sadece, bilginiz olsun. Gelecek diye demiyorum yani, ben bilemem bunu. Sadece tahmin konuştuk kankalar. Siz de yorumlarda fikrinizi belirtirseniz çok sevinirim. İzleyen, buraya kadar izleyen varsa da çok teşekkür ederim kankam hepinize. Yani bir yorumlarda bir buluşalım bakalım sizce ne gelecek. Onları da duymak isterim. Bütün yorumlarınızı okuyorum bu arada, bilginiz olsun. O zaman videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.